Herkese yeniden merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. The Sims 4'ün büyük yaması bilgisayar ve Mac'lere geldi. Bu güncelleme temel oyunu Adventure Awaits genişleme paketini hazırlamaya yardımcı oluyor. Güncelleme sonrası bozulan modlarınızı oyundan çıkarıp sitelerinden son güncel halini indirmelisiniz. Aksi halde oyununuz bozulabilir, sıkıntı çıkabilir. Ben de güncelleme sonrası modlarımı yeniledim ve bazılarını çıkardım, henüz indirmedim. Onların son güncel halini bekliyorum. Çünkü bu gerçekten oyunda büyük sorunlara sebep olabiliyor. Eğer ki bunları yaparken EA uygulamanız düzgün çalışmıyorsa ön belleğini temizleyin. Eğer hala olmadıysa da uygulamayı güncelleyin ya da silip tekrar yenileyebilirsiniz. Bu tarz sorunlar da bazen başımıza gelebiliyor. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi hadi gelin birlikte Base Game güncellemesinde neler var onlara bir göz atalım. Temel oyun güncellemesi içerisinde ilk olarak oyun alanı mekanları gelmekte. Simmer'ların çocuklar için mükemmel oyun alanları inşasını galeriden görüp kullanabileceğiz. Playground etiketiyle galeriden bakıp indirip keyfini çıkarabiliriz. Hatta gelin bakalım, şimdiden büyük ihtimalle Simmer'lar bu tarz içerikleri paylaşmışlardır. Evet, etiketle birlikte baktığımda evet gerçekten şimdiden paylaşmışlar bile. Yani bu yeni pakete bir yandan da hazırlık aslında. Burada mesela böyle bir yer var. Havuzlu ve çocuk oyun alanlarının olduğu bir yer. Sonra onun dışında şöyle bir yer var mesela. Burası da yine oyun alanı. Growing Together'la birlikte gelen bu oyun ağacı vardı sanırım. Onunla bir şekilde yapmışlar. Sonra şöyle baktığımda Newcrest'te böyle bir yer varmış. Çölde bir oyun alanı yapılmış. Burada da zaten normalde park vardı. Evet, baya yani çocuklar için güzel oyun alanları var. Bu etiketle birlikte güzel çocuklar için bir oyun alanı indirebiliriz aslında oyunumuza. Tabii yeni paket geldikten sonra bu Playground etiketiyle birlikte yeni paketteki objeleri kullanarak da aynı şekilde yapacaklardır ve çok da güzel şeyler çıkacaktır muhtemelen ortaya. Hani şimdiden bile güzel şeyler var çünkü. O zaman artık yani düşünemiyorum. <laughs> Kesinlikle tatlı şeyler var. Aa, bu da çok güzel. Şöyle bir şey mesela gelir. Hani yeni pakette kaykaylarda geliyor ya. Onunla güzel şeyler yapılabilir. Aa, bu da çok tatlıymış. Şey yapmış. Çarpışan arabalar alanı yapmış resmen. Vay, bunu beğendim gerçekten. Etkinlik yapmada arayüz mekan türü filtresi oyuna geldi güncellemeyle. Burada diyor ki her bir etkinlik planlarken artık yalnızca aradığınız belirli mekan türünü bir onay kutusu açılır menüsünde hızlıca görebilmenizi sağlayan bir seçeneğimiz var. Böylece uzun bir seçenek listesinde gezinmek zorunda kalmazsınız. Yalnızca tüm kütüphaneleri mi görmek istiyorsunuz? İşaretli. Yalnızca tüm gece kulüplerini mi görmek istiyorsunuz? Onu da işaretleyebilirsiniz.
Yalnızca tüm kütüphaneleri ve gece kulüplerini mi görmek istiyorsunuz? Bunları işaretleyip aynı şekilde bakabilirsiniz. Bu da tabii ki de oyunda daha pratik bir şekilde mekanları arayabilmemize olanak sağlamış oldu. Evet, bu güzel olmuş. Oyun ve rol yapma etkileşimi geliyor. Çocuk simler artık sosyal etkileşim veya kendi kendine etkileşim olarak bir çocuk sim ile rol yapma oyunu gibi çok sevimli etkileşime sahip olabilecekler. Çocuk sime tıkladığımızda kendi kendine etkileşim olarak rol yapma oyununa erişebileceğiz. Aynı zamanda bu oyunlar içerisinde neler var? Ada Kazası, Uzay Kaşifi, Peri Masalı Şatosu, Korsan Macerası, bunları oyunda simler oynayabilecekler. Aynı şekilde diğer çocuklarla da bu etkileşimi yapabilecekler. Bir sonrakine geldiğimizde ise Create Sim'de Ekru Bolbere renk varyantı görmekteyiz. Evet, bu güncelleme ile birlikte Ekru renk, yani yeni bir renk seçeneği de oyuna dahil olmuş oldu berelerde. The Sims 4'te çapraz paket olayına da değinilmiş. Gerçi bu yeni gelecek olan pakette de buna çok fazla değinmişlerdi. Bir de güncellemede bu ada yaşamı için, yani Island Living için bir beşik var ve bu beşik çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? O kadar güzel ve tatlı görünüyor ki. Çok güzel olmuş. Yani harika. Bunu iyi ki getirmişler. Bellek arttırma diye bir şey var. Bu 23 Eylül'de kullanıma sunulacakmış. Erken erişim olarak şu an gösterilmekte. Şimdi bunu ayarlardan yapabilecekmişiz. Diyor ki Sims 4'ün bilgisayar Windows sürümü için erken erişim ve isteğe bağlı bir özelliktir. Bellek kullanımını optimize ederek, gecikmeleri azaltarak, kare hızlarını iyileştirerek ve bellek kaynaklı çökmeleri önlemeye yardımcı olarak performans iyileştirmeleri sunar. Bu arada gerçekten oyunda bazen, hatta bence bazen değil çoğu zaman çökmeler çok fazla meydana geliyor. Bu bende de oluyor. Aynı şekilde izleyicilerimden de, yani oyuncular da bunu yorumlara yazıyor. O yüzden böyle bir şey getirmeleri iyi olmuş. Umarım ki sorunu çözer. Daha geniş bir kullanıma sunmaya hazırlanırken sizi bu belleği denemeye ve geri bildirimlerinizi paylaşmaya davet ediyoruz demiş. Evet, 23 Eylül'de kullanılabilir diyor. Burada nereden bunu etkinleştirebiliriz? Bundan bahsetmiş zaten, ayarlara geldiğinizde Other kısmından şuradan otomatik olarak etkinleştirebilirsiniz. Umarım ki sorunları çözer. Evet, onun dışında bir kit paketi gelecek. Diyor ki Ekim 25'te geliyor. Bir sonbahar giyim seti. Güzel olur bence. Sonbahar mevsimini ben çok seviyorum ve onunla birlikte gelen böyle bir sanat gibi görünen gökyüzünü, havayı ve kıyafetleri. Bu kitin de tatlı bir şey olacağını düşünüyorum. Bakalım bu kit acaba simmerlerle yapılan bir kit mi yoksa kendi çıkaracakları bir kit mi? Ama belki yani bir kreatör kiti olma ihtimali de yüksek gibi geliyor bana. Evet, bunun dışında güncellemede hata düzeltmeleri var. Burada hangi düzenlemeler varsa hepsine bakabilirsiniz. Eğer oyununuzda son zamanlarda değişik sıkıntılar varsa bu güncelleme ile birlikte muhtemelen çözülecektir.
Onun dışında başka, evet, hata düzeltmeleri devam ediyor. Kediler ve köpekler, ada yaşamı, üniversite paketi, eko paketi, birlikte büyüme paketi, kiralık yani for rent, Love Struck'la ilgili yaşam ve ölüm, işletmeler ve hobiler, doğanın büyüsü, vampirler, doğaüstü, açık hava inziva yeri, büyü diyarı demiş, kurt adamlar vesaire vesaire bu şekilde gidiyor. Yani gerçekten bayağı bir hata düzeltmesi var gibi görünmekte. Gelelim bir sonraki konuya. Bu da The Sims'in film olma haberleri. Evet, bu filmin yaklaştığını söyleyebiliriz. Önceki güncelleme ve duyuru haberlerinde videolarımda bahsetmiştim. Evet, The Sims bir film oluyor ve bunun yaklaştığını söyleyebiliriz. Barbie ve Lego filminden ilham alınacakmış. Film yapımcılarından biri olan Lee diyor ki bu iki film arasında bir şey olacak diyor. Yani Barbie ile Lego arası bir şey olacakmış Sims. Aynı zamanda Sims serisinin ikonik isimlerinden olan Bella'nın da muhtemelen olay örgüsünde filme girebileceğini söyleyebiliriz. Yani bununla ilgili de Lee bu tarz şeylerden bahsetmiş. Yakın zamanda gelecek gibi görünmekte. Bakalım bu film nasıl olacak merak ediyorum açıkçası. Özellikle Sims 2'deki ve Sims 3'teki hikayeleri ağırlıklı olarak konu alacağını düşünüyorum. Yakın zamanda tekrar haber gelirse sizlerle paylaşırım. Yeni etkinlik sonsuza dek arkadaşlık etkinliği. Bu etkinlikte hangi ögeler bizleri bekliyor? Şuradan bakabiliriz. Etkinliğin fragmanı varmış bu arada. Şöyle bir bakalım. Böyle bir ayıcık geliyor. Birinci hafta şunları göreceğiz. Yeni gelecek olan pakete de hazırlık aslında. 23'ünde. Az kalmış. Etkinlikte başka neler vardı? Yeni etkinlikte birinci hafta takı var. Sonra ayıcık var. Bir yeni yemek tarifi mi ne var? Bir de çocuklar için sanırım odalarına asabileceğimiz bir nasıl diyeyim? Hani tahta oluyor, onlardan var. Sonra ikinci hafta işte resim çerçevesi var. Sonra bir kıyafet varmış. Bir de bu yastık mı acaba? Bunu çok anlayamadım. İsimleri de yazmıyor bu arada. Üçüncü haftada gördüğünüz gibi çok tatlış bir <laughs> tavşan gibi bir şey var. Bu çok tatlıymış. Dördüncü haftada yeni bir özellik var. Simler için kıyafet ve çocuklar için bir kıyafet. Ve magnet koleksiyonları varmış bu şekilde. Gelelim son haberimize. Son olarak yeni genişleme paketinin tanıtım web sitesi ortaya çıktı ve burada posterler, aynı zamanda güncel bilgiler bizleri bekliyor. Tabii ki de bu web sitesinin hedefi 2 Ekim'de piyasaya sürülecek olan paketin tanıtımını yapmak ve aynı şekilde her broşürde farklı farklı bilgiler var. Burada görmüş olduğunuz gibi web sitesindeki var olan broşürlerin böyle görsellerini paylaşmışlar. Burada çapraz paket olayına da değinmişler mesela. Yani yeni bir genişleme paketi geliyor ama burada kurt adamlarla ilgili bir paketle ilgili broşür var. Burada aynı şekilde farklı broşürler var. Bunların hepsini tek tek şöyle bir inceleyelim. Güzel bir broşür olmuş bu arada. Aa, bu çok tatlı olmuş.
Çok şeker. Şu da güzel. Maceranı seç. Siminize günlük hayatın stresinden bir mola verin ve Plumbup'ın canlandıracak heyecan verici yeni bir deneyim yaşayın. Yeni deneyimlere göz atmak ve mükemmel bir kaçamak bulmak için her gün kontrol edin demiş. Bunu diğer genişleme paketinde de böyle bir web sitesi yayınlamışlardı. Zaman geçtikçe yeni bilgiler gelmişti. Aynı şey aslında burada da yapmışlar. Mesela şunlar açık değil bu arada. Aynen, sadece iki tanesi açık. Bir bu açıkmış. Burada diyor ki siminiz diyor sınırları zorluyor fitness'ta. Güçleniyor ve inkar edilemez kalıcı kazançlar sağlıyor. Haftanın sonunda nihai testte yüzleşme şansına sahip olacaksınız. Efsanevi Plumbird ile bir kıyaslama kulağa çok mu zor geliyor? Koç Flex aynı fikirde değil demiş. Büyük bir başlık da atmışlar buraya. Yeniden başlamaya mı ihtiyacınız var? Biraz diyor terleyin. Burada da demiş ki sabahları kardiyoyu kontrol edin, öğleden sonra ütüyü yapın diyor ve günü imza germe seanslarımızdan biriyle bitirin. Son teknoloji ekipmanları, beslenme dolu smoothie'ler ve bırakmayacak eğitmenlerle kamp yerinden bahsetmiş. Gerekenlere sahip olduğunuzu kanıtlayabileceğiniz bir yerdir diyor bu boot camp dediği yer. Şu açılmıştı galiba. Yalnız broşürler çok sevimli ve güzel olmuş. Böyle yapısı falan çok tatlı. Toplanın kamp ateşinin etrafına. Sevimli tırtıllar için gel. Diğer dünya danışmanları için kal. Şaşkınlık kampında çocuklar merakın yol açabileceği her yerde bir merakın ardından diyor bir hafta geçirebilirler. Danışman ekibimiz kurt adamlar, vampirler, deniz kızları ve perilerden oluşan eğlenceli bir gruptur. Doğaüstü yetenekleri ister yarasaya dönüştürmek ister. Bir bitkiyi büyülemek olsun. Çocukların doğanın büyüsüyle bağlantı kurmasına yardımcı olmanın bir yoluna sahiptir. Burada birazcık daha böyle okült olan simler üzerinden gitmiş sanırım. Yani onun üzerinden yazılmış. Onların rehberliğinde kampçılar günlerini ormanları keşfederek, yerel ve bazı yerleri inceleyerek ve kelebekleri yakalayıp yetiştirerek geçirirler. Tırtıllar kanatlandıkça birçok dostunun yeşermesini izleyebiliriz. Diyor ki işte gece gel diyor, hani akşama gel, kamp ateş şarkıları, ürkütücü hikayelerin zamanı sonunda geldi. Ama bunların hepsi gerçekten masal mı? Değişen gölgeler, uğursuz hayaletler mi? Doğaüstü simler mi? Yoksa yeni hayali arkadaşlar mı? Şaşkınlık kampına gel diyor ve bunu kendin gör. Bu mekan bizim yetenekli yaratıcımız Danielle Builds tarafından inşa edilmiş. O diyor gerçekten bir dahi. Ve şu an sadece iki tanesi açık. Aa, paket gelene kadar hepsi açılacak ve özelliklerine bakacağız. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.